Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kimyasal dengeden bahsedeceğiz. Fiziksel ve kimyasal değişimlerde denge olayı gerçekleşir. Burada görüyoruz katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçtikçe bir madde maksimum düzensizlik halinde bulunur. Tam tersi, yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçtikçe ise minimum enerji eğiliminde olur. E, altta bir grafiğimiz var. Tepkime hızına karşı zaman grafiği. Azot artı hidrojen e, N H üç oluşturuyor. Bu tepkimemizin ileri tepkime e, önce N iki ve H iki azalıyor. N H üç oluşuyor. Bu tepkimede ürünler azalıyor. Belli bir noktaya geliyor. Sonra e, grafiğimizde diğer e, geriye doğru olan e, diğer tepkimemize bakalım. Burada iki N H üç gaz, N iki ve N H üç, e, N iki artı üç H iki oluşuyor. Bu da e, geri tepkimemiz. E, bu da sıfırdan başlıyor ve belli bir düzeye kadar ulaşıyor. Yani ileri ve geri tepkime hızlarının eşit olduğu noktaya denge noktası diyoruz. Dengeyi bu şekilde görmüş oluyoruz denge şeklinde. Tersine tepkimelerde çift yönlü ok işaretiyle gösteriyoruz. Tepkime ileri yöndeki hızı geri yöndeki hızı ile eşitlendiğinde de kimyasal denge kurulmuş oluyor. Denge olayı enerji ve düzensizlik eğilimi açısından bazı faktörlere bağlıdır. Bunlardan birincisi, bir sistem minimum enerjili hale sahip olmak ister. Bir sistem aynı zamanda maksimum düzensiz durumda da olmak ister. İşte bu maksimum düzensizlik isteğiyle maddenin dağınık olma isteğidir. Minimum enerji kavramı ise maddenin düşük enerjili olma isteğidir. Genellikle maksimum düzensizlik ve minimum enerjinin uzlaştığı durumda da işte bu denge dediğimiz durum e, söz konusu olmaktadır. Hemen e, devam edelim denge tepkimelerine. Burada bildiğimiz su sıvı halden gaz hale geçiyor. Tersinir tepkimeler burada görüyorsunuz çift okla gösterilmiş. Çift ok işareti ile gösterilmiş. Kimyasal tepkimelerde denge anında ileri ve geri tepkime hızları eşitleniyor. Girenler de tamamen tükenmemiş oluyor. Derişimler basınç, sıcaklık gibi koşullar değişmediği sürece ise sabit kalıyor. Ee, bunun yanı sıra fiziksel dengemiz var. Fiziksel dengemizde belli koşullarda maddenin farklı fiziksel halleri arasında kurulan dengedir. Bizim esas inceleyeceğimiz kimyasal denge. Kimyasal denge burada görüyorsunuz. Ee, A artı B, C ve D ürünler oluşsun. Tepkimemiz R ileri eşittir R geri diye denge tepkimesini yazıyoruz. K ileri A'nın derişimi B'nin derişimi eşittir K geri C'nin derişimi D'nin derişimi. Buradaki K'lar sabit, ileri ve geri tepkime e, katsayıları. A ve B'nin derişimleri, C ve D'nin derişimleri ve öndeki katsayılar da üs olarak yazılıyor. Bunları oranladığımız zaman e, K P E, kısmi basınçlar cinsinden de dengeyi yazmamız mümkün. Burada aynı şekilde görüyoruz en altta. E, C artı D eksi A artı B basit bir aritmetiksel işlemde. Delta N olarak adlandırıyoruz bunu. Yani ürünlerin mol sayısı eksi girenlerin mol sayısı. Demek ki K P ile eşittir K C çarpı R T N üzeri delta N şeklinde e, formülümüzü türetebiliyoruz. Bununla ilgili hemen bir soru çözelim ki e, konumuzu daha kolaylıkla anlayabilelim. Bakalım burada sorumuzda ne diyor? Sorumuzda bir litrelik kapta sabit sıcaklıkta altı mol N O ve dört mol O iki ile başlatılan bir tepkimemiz var. Tepkime dengeye ulaştığında kapta iki mol N iki O dört gazı beliriyorsa K C değeri ne kadardır diyor. Hemen tepkimemizin altına ben girenler, ürünler, denge diye yazmadan verilenleri belirttim. altı mol girdi, dört mol girdi. Ürün yok daha, sıfır başlangıçta. Daha sonrasında harcananlar mol sayılarına göre kapta iki mol N iki O varsa, iki mol varsa ürünlerde o zaman girenlere bakalım. Eksilen oksijen eksi ikidir. N O'da iki katı dörttür katsayılarına göre. Farklarını aldık denge halinde. Hepsi ikişer mol. K C'yi yazalım. E, derişim bölü litre, e, mol bölü litre. Burada litre bir litre olduğu için direkt mol sayısı olarak da alabiliriz. K C eşit iki bölü ikinin karesi çarpı iki. E, öndeki katsayıları üstü olarak yazıyorduk. Burada bir bölü dört sıfır nokta yirmi beş olarak e, mol sayımızı, e, şey pardon denge sabitinin değerini bulabiliyoruz. E, hepinize sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.